Avcılar'da adayımız Doktor İbrahim Ulusoy. İbrahim Ulusoy Avcılar'da zaten görev yapıyor idi aday oluncaya kadar. Avcılar'daki hemşerilerimizle iyi bir ilişki kurdu. Avcılar'ın tabii bir özelliği, Avcılar henüz gönül belediyeciliğiyle tanışmadı. İnşallah Avcılar'ı bu dönemde gönül belediyeciliğiyle buluşturacağız. Avcılar'daki vatandaşlarımızın desteğiyle, adayımızın gayretiyle bunu başaracağımıza inanıyoruz. Tabii Avcılar bir yandan Kanal İstanbul'a da bakan bir ilçemiz. Onlar da Kanal İstanbul'un güzelliğinden istifade edecekler ama aynı zamanda da bir üniversite şehrimiz. Avcıların sorunlarını biliyoruz. Avcılardaki sorunlar ne olduğunu anlatacağız ama bir kere avcıların ulaşımla ilgili beklentisi var. Ulaşımla ilgili beklentilerini nasıl çözeceğiz? Bir tane avcıların giriş meydanda bir aktarma istasyonu yapacağız. Niye bunu yapıyoruz? Çünkü oraya metro gelecek, orada otobüs hatları olacak. Özel araçlarıyla gelen insanlar oraya bırakacaklar, park et, devam et tarzında. İster otobüse binecekler, ister metroya binecekler. Bu şekilde bir toplama dağıtma merkezi olacak. Aynı zamanda tabii denizden de avcılar hiç yararlanamıyor. Aslında ciddi bir sahili var ama deniz ulaşımı avcılarda maalesef yok. Oraya Deniz Köşkler bölgesinde bir iskeleyle bu hattı şehrin merkezine, tarihi yarımadaya bir hat kurma projesi var deniz taşımacılığı için. Aynı zamanda tüneller var. E5 ile TEM arasında aslında doğudan batıya kadar devam eden tüneller var. Bunların uzunluğu 100 kilometreyi buluyor. Bu tünelleri de yapınca ne olacak? Tüm İstanbul'un trafik yükü esasına bakarsanız E5 ile E6'da uzun ince bir şerit şeklinde. Dolayısıyla arada bir toplama hattı olması lazım. Bu tüneller de bu işe yarayacak.